Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ömrümüzü uzatan 6 baharatı anlatmak istiyorum. İlk baharatımız tarçın. Tarçın hepimizin mutfağında yer alan bir baharat. Tarçının en önemli özelliklerinden bir tanesi antidiyabetik olması, glikozu iyileştirme ve açlık kan şekerini düşürme özelliği bulunuyor. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olduğu için de özellikle de diyet yapan kişilerin tatlı ataklarını çok daha rahat engellemesine yardımcı olur. Tarçının diğer bir özelliği ise vücudumuzdaki kötü kolesterolü vücuttan atılmasına yardımcı olur. HDL iyi huylu kolesterolün yükselmesine, kötü huylu kolesterolün vücuttan atılmasına ve kan trigliserit düzeylerinin dengelenmesine yardımcı olmaktadır. Tarçının antidiyabetik özelliği ve kan kolesterol düzeyi üzerindeki dengeleyici etkisinden dolayı yüksek yağlı bir yemek yediğimizde yemeğin vücudumuza olan zararlarından vücudumuzu korur. Kan şekerimizin hızlı yükselmesini engeller ve kan kolesterol seviyelerimizin yükselmesini engeller. Yemeklerden sonra kan şekerimizin hızlı bir şekilde artmasını engeller. Yağlı yemeklerin vücudumuzdaki etkilerini yavaşlatmaya, hafifletmeye yardımcı olur. Tarçını günde 1 ile 6 gram arasında tükettiğimizde kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olmaktadır. Tarçın alırken özellikle dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Özellikle marketlerde ve aktarlarda tarçın satın alırken birçok çeşidinin olduğunu görüyoruz. Bunlardan özellikle Seylan tarçın çeşidini alırsanız tarçının etkilerinden çok daha fazla yararlanmış olursunuz. Seylan tarçını diğer tarçın çeşitlerine göre biraz daha yumuşaktır ve LDL kötü huylu kolesterolü ve kan trigliserit düzeylerini daha fazla düşürücü etkisi bulunmaktadır. Tarçın aynı zamanda antimikrobiyaldir. Vücudumuzda kanser hücreleriyle savaşır ve kalp damarlarını da korur. Ömrümüzü uzatan ikinci baharatımız ise zerdeçaldır. Zerdeçal da antidiyabetik yani kan şekerini dengeleyici özelliği bulunmaktadır. Vücudumuzda kan trigliserit düzeylerinin ve kötü kolesterolün düşmesine yardımcı olurken aynı zamanda HDL iyi huylu kolesterolün de artmasına yardımcı olur. Kurkumin zerdeçal yani kurkumin doğadaki en kuvvetli antioksidanlardan bir tanesidir. Kansere karşı koruyucudur. Vücudumuzu enfeksiyonlara karşı korur ve bağışıklık sistemimizin artmasına yardımcı olur. O kadar güçlü bir antioksidan ki bilimsel çalışmalarda sık sık zerdeçala yer verilmektedir. Zerdeçal kalp damar rahatsızlıklarından bizi korur, yüksek tansiyonu düşürür, Alzheimer'a yakalanma ihtimalimizi azaltır, beyin fonksiyonlarımızı iyileştirir. Bu arada vücudumuzda zerdeçalın etkilerinden maksimum düzeyde yararlanabilmek adına karabiberle karıştırılmalı ve zeytinyağı eklenilerek mutlaka tüketilmelidir. Çünkü zerdeçalı karabiberle karıştırdığımızda etkisi neredeyse 20 kata kadar artmaktadır. Aynı zamanda içerisine ekleyeceğiniz Zeytinyağı ile de birlikte vücudumuzdaki etkisini çok daha fazla arttırabilirsiniz. Zerdeçalın diğer bir özelliği de vücudumuzdaki ağrı eşiğini yükseltmesidir. Ömrümüzü uzatan diğer baharat ise acı biberdir. Acı biber içerisindeki kapsaisin, antioksidanlar, C vitamini sayesinde kansere karşı ve kalp krizine karşı korumaktadır. Acı biber vücudumuzda kan dolaşımını hızlandırır, yağ yakım metabolizmasının hızlanmasına yardımcı olur, daha hızlı kilo vermemizi sağlar. Ancak acı biber çok fazla pul biberiniz tuzluysa vücutta ödem artışına sebep olur ve aynı zamanda acılığın nedeniyle midenizde reflü, ülser, gastrit gibi mide problemleri varsa mide hassasiyetinizi arttırır, mide rahatsızlıklarınızı tetikleyebilir. Bu yüzden acı biberi de kullanırken aşırı tüketiminden kaçının lütfen. Yemeklerinize, yoğurdunuzun içerisine, salatalarınıza bir silme tatlı kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Acı biberin içerisindeki kapsaisin çok güçlü bir antioksidandır. Vücudumuzda kötü kolesterolün düşmesine ve HDL, iyi huylu kolesterolün artmasına ve kan kolesterol seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olur. Ömrümüzü uzatan diğer bir besin ise nanedir. Nane özellikle gaz ve şişkinlik problemlerine çok iyi gelir. Diyet sürecinde çok fazla gaz, şişkinlik, hazımsızlık gibi problemler yaşıyorsanız nane çayı içebilir veya içtiğiniz sularınızın içerisine nane ekleyerek hem aromalaştırabilir hem de gaz ve şişkinlik problemlerinizin giderilmesine yardımcı olabilirsiniz. Nanenin en büyük özelliklerinden bir tanesi vücudu rahatlatmasıdır. Özellikle de migren ağrılarına da çok iyi gelir. Nane bizi depresyondan koruduğu için ve bağırsak hareketlerimizi iyileştirdiği için aslında kilo verme sürecimizi de yardımcı olur. Daha kolay kilo verebilir ve vücudumuzdaki yağ dokusundan nane kullanarak daha kolay kurtulabiliriz. Vücudumuzdaki fazla yağ dokusundan nane kullanarak çok daha rahat kurtulabiliriz. Bu arada nane huzursuz bağırsak sendromlarına da çok iyi gelmektedir. Özellikle bağırsaklarınızla ilgili bir problem yaşıyorsanız, sindirim sistemi problemleriniz varsa mutlaka günlük beslenme programınıza nane ekleyin. Naneyi isterseniz taze bir şekilde veya kuru baharat formunda da kullanabilirsiniz. Ömrümüzü uzatan diğer bir baharat çeşidi ise biberiyedir. Biberiye özellikle B, C, D, E, K, fosfor ve demir açısından o kadar zengindir ki biberiyeyi mutlaka günlük beslenme programımızda yer vermemiz gerekiyor. Biberiye aynı zamanda vücudumuzdaki ağrı eşiğini de yükseltir. Zengin mineral ve vitamin içeriğinden dolayı biberiyeyi bol bol kullanmalıyız. Biberiye özellikle baş ağrısını ve kas ağrılarını azaltır. Migren ağrılarına iyi gelir. Aynı zamanda burun tıkanıklığına ve alerjik reaksiyonlara da iyi gelmektedir. Gün içerisinde tüketeceğiniz 2 gram biberiye ile bu problemlerin hepsine çözüm bulabilirsiniz. Biberiye aynı zamanda tansiyonunuzun aşırı derecede yükselmesini de engeller. Ömrümüzü uzatan, bağışıklığımızı destekleyen, bize iyi gelen diğer bir baharat çeşidi de zencefildir.
Zencefilin özellikle kan şekerini düşürücü etkisi vardır. Özellikle gün içerisinde iştah kontrolünü sağlayamayan ve tatlı yeme isteği çok fazla olan kişilerin günlük beslenme programında mutlaka yer vermesi gereken baharatlardan bir tanesidir. Kan şekerini düşürücü etkisiyle iştah kontrolünü ve porsiyon kontrolünü kolaylaştırır. Zencefilin diğer önemli bir özelliği bağırsak hareketlerini iyileştirir. İshal veya kabızlık problemi yaşıyorsanız bunun giderilmesine yardımcı olur. Zencefil vücudumuzda bağışıklığı arttırmaktadır. Vücudumuzun enfeksiyonlarla mücadele etmesine yardımcı olur. Çünkü çok güçlü bir antioksidandır. Adet öncesi oluşabilecek gerginlik sendromlarına iyi gelir. Mide bulantısına iyi gelir. Mide bulantınızı iyileştirir. Vücuttaki toksinlerin vücudumuzdan daha kolay atılmasına yardımcı olur. Bu yüzden de mutlaka yemeklerinize, içtiğiniz sularınıza, yaptığınız bitki çaylarınıza mutlaka bu baharatı eklemelisiniz. Zencefilin aynı şekilde bölgesel yağ yakımında ve yağ yakım metabolizmasının hızlanmasında da çok büyük etkisi vardır. Günde 3-4 gram kadar tüketeceğiniz zencefil ile bu sorunların hepsine çözüm yaratabilirsiniz. Evet, bugün sizlerle ömrümüzü uzatan, bağışıklık sistemimize iyi gelen, bizi hastalıklardan, virüslerden koruyan, kilo verme sürecimizin hızlanmasına yardımcı olan ve birçok probleme iyi gelen baharatlarla ilgili bilgiler verdim. Sizin de bu baharatlarla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz, öncelik vermemi istediğiniz konular varsa bu konuları da yine yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.